Hanımlar beyler, yeni bir Cities Skylines bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü amacımız tek bir yol üzerinden şehir kurmak olacak. Şu an sezon vesaire devam etmiyorum çünkü gerçekten farklı şeyler yapmak istiyorum. Yani artık çok sıkıldım bu oyunu normal oynamaktan ve farklı şeyler denemek şu an hoşuma giden şeyler. İşte bir önceki videoda araba olmayan bir şehir yapmıştık. Arabaların girmesinin yasak olduğu bir şehir yapmıştık. Ondan önce ne yapmıştık? Ondan önce direkt Financial District D L C'sini yapmıştık. Şimdi de tek yol üzerinden bir şehir kuracağız. Yine Ilos map'indeyiz. Map'i soran çok oluyor. Bu map düz ve güzel bir map. Ee, map'in adı Ilos. Tekrardan söylüyorum. Eğer e, workshop'a, atölyeye, atölyeye, atölyeye <laughs> Ilos yazarsanız bu map'i çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Southwest Ilos Map diye geçiyor, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi yine aynı klasik yerden başlayacağız, şu kareden. Burada ben üç tane değişiklik yaptım. Taş madeni, yani normal cevher madeni, petrol ve tarla bölümü koydum. Ki bunları da kullanalım. Aslında yapabildiğimiz her şeyi yapıp bir şehir, gerçekten bir tek yol üzerinden şehir kuralım temalı bir şey yapacağım. Çünkü sadece ev, alışveriş merkezi, sanayi bölgesi kurmayacağım. Bildiğiniz yaşanılabilir bir şehir olacak ama sadece tek yol üzerinden gidecek. Şimdi yavaştan hiç hız kesmeden başlayalım. Burada çoğu, çoğu modum yok çünkü modlar problem çıkartıyor. Benim de sinirim bu. Şimdi ben benim burada yapmak istediğim şey bir bisikletli yol kurmak. Şöyle hem ağaç olan hem de bisiklet olan bir yolla devam edeceğiz. Buradan ilk önce düz bir yol alıyorum. Neden düz yol alıyorum? Aslında şu bölge biz, bizim için belirleyici bir bölge olacak. Neden belirleyici bir şey olacak? Çünkü buraya böyle elektriktir, sudur. İlk önce onları koyacağım. Şu ağaçlı yoldan itibaren başlayacak şehir kısmı. Şimdi ilk olarak elektrik uzun süre yetmesi için şuraya iki tane jeotermal diye yanlış hatırlamıyorsam aynı jeotermal power plant koyuyorum. Onların yanına iki tane de şu kanalizasyon için kullanacağımız bölgeleri koyuyorum. Şimdi buraya kulesini buraya koyamam çünkü su kirliliğinden dolayı insanlar hastalık çekebilir. O yüzden bunu direkt olarak şöyle iki tane başlangıç noktasına koyacağım. Ondan sonra şuradan bir tane boru çekeceğim. Buradan dümdüz ve bunları buraya bağlayarak başlangıç noktasını oluşturacağım. Elektriğimiz var, suyumuz var. Bunda bir sıkıntı yok. Hatta elektrik kısmının biraz daha garanti olması için ilk başta şuradan ekstra bir şey yaparsak problem olmasın. Şöyle başlangıç kısmına gelecek olursak buradan şuraya doğru bir başlangıç yolu çekiyorum. Yani konut apartmanların yapılmasına izin verecek bir yer çekiyorum. Bu şekilde başlayacağız. Ama bize daha ne gerekli? Tabii ki ilk olarak şuradan hemen kirlilik, bakın kuleyle çok sınırda duruyor burada. Umarım bir problem olmaz. Problem olursa farklı bir yere çekeriz. Şuradan iki tane de recycling center, yani geri dönüşüm merkezi oluşturuyorum ki insanların çöplerini toplasınlar diye. Şimdi oyunda yavaştan başlat. Başlat. Nerede bizim bicycle road'umuz? Buradaydı değil mi? Aynen. Şimdi buradan yolumuz yok tabii ki.
Şimdi burada iki seçeneğim var. Ya buradan devam edeceğim ya buradan devam edeceğim. Burada iki tane hem tarım hem de cevher madenim var. O yüzden buradan devam etmek istiyorum. Şuradan yolumu alayım. Şuradan düz bir şekilde devam edeceğim. Sonra burayı döndürürüz. Şu alanı doldururuz. Ondan sonra buraya kayarız. Ne kadar zamanımız yeterse ki aynı şekilde amacım on bin kadar bir nüfus hedefim olacak. O nüfus hedefine e, ayarlamaya çalışacağız. Şöyle oyunu hızlandırıyorum. Şimdi burada benim ihtiyacım olacak şeylerden bir tanesi de şu kısma bir alışveriş alanı yapmak. Alışveriş alanını da isteyecek insanlar. Şurayı bir boş bırakalım. Buraya farklı şeyler yaparız. Sanayi kısmını isteyecekler. Sanayi kısmını kirlilik olmaması için bana normal sanayi kısmını şu industrial zone'dan yapmayacağım. Mesela tarım alanı için bir sanayi bölgesi yaparım. Kirlilik olmadan devam ederiz. Buradaki insanların tek dezavantajı şuradan dönebiliyorlar. Sadece bu yolun sonundan dönebiliyorlar. Yani buradan işi biten adam buraya geri dönemiyor. Öyle bir problemleri var. Zaten bunun bir tık mantığı da burada devreye giriyor. Tek yol üzerinden. Ben o sırada şu yolları yapmaya devam edeyim. İnsanların istekleri artana kadar. Şimdi bu şekilde getirdim burayı. Şu ortası birazcık boşluk. Buradan direkt olarak bir U dönüşü yaparak gidiyorlar. Şimdi insanların bir sanayi isteği var gördüğünüz gibi. O yüzden ne yapacağız? Ben şurayı bir alan olarak belirleyeceğim şimdi. Şuradan şu alanı şöyle komple alıyorum. Şu iç kısmı. Hatta şurayı da alalım. Buradan devamı gelmiyor zaten. Şöyle bir alan alıyorum ve buraya diyorum ki arkadaşlar burayı farming endüstri ile ilgili, tarım alanı ile ilgili şeyler yapalım diyorum. Okeydir. Şimdi birincisi, hatta burayı şöyle yapabiliriz. Burayı direkt olarak bir de sanayi bölgesi seçelim. Şu alan bir de sanayi bölgesi olsun. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü burası tamamen sanayi ile ilgili bir yer olacak. Burası hem burayı kurduğum zaman sanayi ile ilgili şeyler kuracaklar. Aynı zamanda bir tarım alanı olarak kullanabileceğiz. Sanayi isteği çok fazla çünkü şu anda. Oo, bir dakika bir dakika bir su problemimiz var. Bunları unutmamamız lazım. Buraya bağlayalım. Tamamdır. Şimdi ilk olarak ben buraya bir farming endüstri ile başlayacağım. Diyorum ki hatta şuradan köşeden başlasın. Hangisi sığıyor? Bu sığmıyor. Bu aslında çok güzelmiş bu. Bir dakika. Şuraya tarım alanı ile ilgili bölgeleri kuruyorum. Burada ne varmış? Farming building. Okay. Workers Park. Tamam. Workers Park kalsın şimdilik burada. Şimdi aslında çok büyük yapmamıza gerek yok tabii ki. Şuralara bir silo koyalım. Şuradan bir, iki, üç tane silomuz yeter. Bu kadarı bizim için şu anlık kafi. Yani çok büyük bir şey yapmamızın herhangi bir lüzumu yok. Burada alan nerede bitiyor? İlk alanımızdan bahsediyorum. Şurada bitiyormuş. O yüzden buraya diyorum ki da şurayı da işin içine alın. Şuraya kadar tarım alanı ile ilgili binaları yapın. Şurada yeniden konut bölgemiz olsun. Şurada da şöyle alışveriş alanı bölgem olsun. Şuraya da yeniden konut olarak devam edebiliriz. Tabii ki ilk önce unutmamamız gereken şeylerden birine bu şehrin itfaiye, hastane, polis ve okul gibi yerlere ihtiyacı var. Ben şimdi onları bir ayarlayayım hemen. Şöyle bakalım ilk olarak nereye koyabiliriz? Şurada buraya bir itfaiye yerleştirebilirim. Onun haricinde şurada şuraya bir polisle ilgili bir şey ekleyebilirim.
Ve ilk konut olan yerlerden birini şu ara, şuraya bir sağlık ocağı. Bakalım şurada da bir bölgemiz var. Buraya da bir sağlık ocağı ekleyelim. Şuraya da bir sağlık ocağı yaptık. Tamamdır. Böyle kalabilir. Şimdi okul var. Okulu da halletmemiz gerekiyor. İnsanlar, çocukların okula gitmesi gerekiyor. Buradan hemen bir ilkokul, bir de lise koyuyorum bu tarafa. Bu şekilde hızlı hızlı devam etsinler. Şimdi konut isteği arttıkça buralarda olacak. Şu an buranın elektrik ihtiyacı var gördüğünüz gibi. Buranın, buranın elektrik ihtiyacını şuradan halledebiliriz şimdilik. Burada direkt olarak hızlı hızlı gidebilir arkadaşlarımız. Elektriği şu anda alıyorlar. Suyu da alıyorlar. Hiçbir problem yok. Şimdi buradan birazcık yolu uzatalım. Bakalım ne kadar gidebileceğiz burada. Burada tabii ki şurada gördüğünüz gibi kirlilik olan bölgeydi burası. Buraya çok fazla girmemeye çalışarak devam edeceğim. Şuradan aslında bir kez daha döndürebilirim. Alanı olabildiğince fazla kullanmamız gerekecek. Da sanki bir şeyi kaçırdık gibi oldu. Bakalım tam mı dönüyor? Aslında dönüyor. Bir sıkıntımız var ya. Bir şey var orada. Bir şeyi fazla yapıyoruz. Şu an olduğu gibi. Şuradan çektiğim zaman belli olacak. Aynen. Şuradan gelsin. Şimdi bir daha bunu buradan içeri sokacağız ama çok sınırda gitmesini istemiyorum. Aynen. Şu şekilde bize iyi olur. Buradan yeniden düz bir şekilde çekip şurayla hizalayacağım burayı. Tamamdır. Bu şekilde döneceğiz. Birazdan maden bölgesine girmiş olacağız. Burada bir elektrik problemimiz var. Elektriği almıyor musunuz? Buranın elektriği yetmiyor ama şurayla birleştiği zaman bir problem kalmayacak. Bakın burada siz kimsiniz? Farm truck ne kadar da gördüm. Bunların hepsi buradan dolanacak hızlı bir şekilde. Burada o yüzden bize bir problem... Ne yapıyorsunuz da siz? Aa, ne kadar ayıp. Herhangi bir şeyim olmadığı için düzeltemiyorum onu şu anda. Bir modum yok onunla ilgili şu an. Sadece gör, görsel modlar var. Yani Move It, Tempe tarzı modlarım, Intersection Marking Tool gibi şeylerim, modlarım yok şu anda elimde. Elimin altında. O yüzden bunlara dokunamıyorum. Şimdi bir bakalım neye ihtiyacımız var. Şurada hemen park alanı bölgelerini görüyorsunuz ne kadar kötü olduğunu. Burada hemen bir ne koyabiliriz? Basket alanları koyabiliriz. İnsanların güzel güzel zaman geçirmeleri için. Şurada da bir boşluğum var. Buraya da bir basket alanı direkt koymayalım. Şurada bir plaza tarzı bir bölgem olsun. Ne kadar işlevsiz olduğunu görüyorsunuz. Hmm. Bu biraz büyük. Buraya koyabilirim bunu. Bu da burada kalsın. Normal parklarım var burada. Bu parkları buraya koyabilirim. Bu oyunda modsuz gerçekten çok zor. Burada hemen şöyle bir şey yapacağım. Bir, biliyorsunuz ki bankalarımız var. Buraya bir tane Skyscraper Bank koyacağım ki buradaki paraları güvenli bir şekilde hızlı hızlı devam ettirebilsinler. Bir de şuraya güzel bir tek alan yapmak istiyorum. Ne için? E, borsa için. Hani borsa bölümü bölümümüz olsun. Aslında her şeyi kullanacağız dedik. Kullanalım onları, bir problemimiz olmasın. Onu da ilerleyen süreçte kullanmayı planlıyorum. Şimdi buradan hemen evlere bir daha yapıyorum. Şu dönüşlere ev kurmayacağım. Şuraya da bir ev yapalım. Bu dönüşleri işte parktır vesairedir ekstra şeyleri kuralım. Şurada bir alışveriş alanım olacak. Buradan devam edecek. Şimdi okul ihtiyacımıza bakıyoruz. Lise ve şey güzel aslında ama bunlara ne kadar yetecek göreceğiz. Sağlık kısmına bakıyorum. Buralarda kötü olacak çünkü çok uzakta kalıyor sağlık bölgesi. Ben buraya bir tane daha sağlık ocağı kuracağım. İtfaiye bölgesine bakıyoruz. Buraların ne kadar kötü olduğunu görüyorsunuz. Aslında kötüden ziyade yani sıkıntı şu, uzak olduğu için yol yetmiyor. Problem o aslında orada. Bak burada da şurada buradan gelecek bütün araçlar. Buraya da ekstra kurmamız bizim için avantaj olur. Şöyle Girelim. Bir sıkıntımız yok şu an herhalde. Trafik ne durumda? Ona bir bakmak istiyorum. Trafiğimiz yüzde doksan üçmüş. Şurada sadece fazla görünüyor. Onun dışında bir problem. Çünkü full akıyor yol. Öyle düşünebiliriz aslında. Hop, suyumuz eksik. Şuradan birleşin abi. Suyu şuradan hızlı bir şekilde versem aslında tam oturdu. Cuk oturdu. Aa, yamuldu. Yamuldu mu? Yamulmadı. Yamul, yamulmadı. Tamam. Galiba yamulmadı. Öyle görüyorum. Onun dışında bir alışveriş ihtiyacımız var. Alışveriş merkezi yapmamı istiyorlar. Çöp toplamakla alakalı bir sıkıntımız varmış. Bak insanlar ondan şuradakiler, okuldakiler çöpten ziyade bir problem yaşıyorlar. Şunları ne yapabiliriz biliyor musunuz? Hemen bütçe kısmına giriyorum. Bütçe kısmından şöyle şuradaki araç sayısını biraz arttırmak istiyorum. Şöyle bir dursun. Yani modsuz bir şekilde trafik ışığı kaldırmak nasıl oluyordu? Gerçekten unuttum. Benim yol ismi bulmam lazım. Yol ismi niye yazmıyor hiçbir yerde? Neyse, uğraşmak istemiyorum. Şu an zaten amacımız o değil derken tarım alanında bir problem var. Bakalım itfaiye düzgün çalışıyor mu? Şurada hemen bir tane itfaiye var ama bunun herhalde dönüp dolaşıp <laughs> gelmesi gerekiyor gibi bir şey. Buradan çünkü hala ulaşabilmiş değiller. Hatta bir tanesi çöp olmuş durumda. Burn down. Hala gelemedi bu arada itfaiye. Bu büyük bir problem olacak gibi. Sıkıntı. Şöyle yapacağız hemen o zaman. Şimdi burada bir büyük bir boşluk alanı var. Ee, bu neredeydi? Aa, bu ne? Hmm, okey. Şimdi tabii ki unuttuğumuz yerler var. Kullanmaya kullanmaya. Şuradan sağ klik itfaiye kısmında olması lazım. Disaster, aynen. Disaster Response Unit koyacağız buraya. Hatta bunu buraya koyuyorum. Şöyle Disaster Response Unit'i buradaki, buradaki yanan veya yıkılan yerler için bize tekrardan rebuild imkanı sunacak olan şey bu Disaster Response Unit'ler olacak. Bunu, bu yolu buradan bir kez daha döndürüyorum. İnsanlarımın yolunu iyice uzatıp onların kafayı yemesini sağlayacağız. Yolu iyice uzatıyorum buradan. Tabi buradaki maden bölgesine götüreceğim. Asıl amacım bu. Buradan maden bölgesine doğru yolu uzatıyorum. Hatta şurada hemen suyu çekelim. Sonradan problem olmasın. Unutuyoruz sonra çünkü devamında. Disaster Response Unit'ler gidiyor mu arkadaşlar buraya? Bakıyorum, kullanılan araç iki. Aynen. Buraya dolana dolana buraya gelmeye çalışıyor. Gördüğünüz üzere itfaiye hiçbir şey yapamadı bu tarafa. Yani yetişemedi daha doğrusu. Öyle düşünüyorum. Şimdi biraz daha ne ihtiyacımız var bizim? Alışveriş, sanayi ve çok az da konut ihtiyacımız var. Şuraya alışverişle ilgili bölgeye koyuyorum. Şuraya şöyle konutla ilgili bölgeyi koyuyorum. Sanayi kısmında buradan direkt olarak daha demin çözdüğümüz gibi çözeceğiz. Şu alanı, dur pardon, silmeyi tuşluyormuşum. Şu alanı böyle ne yapacağım? Sanayi ihtiyacı için koyacağım. Şu alanı da şuradan seçiyorum. Burası da bir sanayi bölgesi olacak. Şuradan burası ne? Maden. Bu. İlk olarak şurayı seçiyorum ve ardından o endüstri alanında değil diyor ama aslında alanda, ama alan çok küçük kaldı. Alet de çok büyük olunca daha gösterişli olabilir burası. dört tane koyalım. Bir de bunların deposunu yapmamız lazım. Allah Şey açık un- Allah lan, WhatsApp'ı açık unutmuşuz. Geliyor. Şimdi burada hangisi storage'dı bunların? Small ore mine. Şurada aslında görebiliriz. Storage buildings. Şurada oil industry storage'lar var. İki tane de bundan koyuyorum ki satış vesaire gerçekleştirebilelim. Şu kısma da hangi alan? Şu alanı komple içine almışız. Aynen. Şu alana da şöyle değil mi? Aynen. Bu alanda sanayi bölgesini, yani madenlerle alakalı sanayi bölgesini kurmalarını isteyeceğim. Şurası da elektrik alması adına bu şekilde sanayi bölgesi kuralım. Şimdi burada aslında çok kolay kurulabilecek bir yer olmasına rağmen modumuz olmadığı için zorlanıyoruz. Yani anarşi modum olmadığı için zorlanıyorum. Burada çocukların eğlenmesi için bir bölge. Buraya tekrardan bir şöyle kuralım. Devam. Kaç olduk? üç bin dokuz yüz kırk dokuz nüfusumuz var şu anda ve ev ihtiyacımız var aynı zamanda. Şimdi bu yolu birazcık bu tarafa doğru kaydıracağım. Ben bak Disaster Response Unit burayı halletmiş. Rebuild yapıp tekrardan burayı kuruyorum. Şimdi ben bir yeni bölge alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Şuraya doğru gidebiliyorum. Şuraya gidebiliyorum. Aslında hepsini alabiliyorum daha doğrusu. Neden bu kadar uğraştık bilmiyorum. Şimdi benim burada küçük bir petrol bölgem var. Bu petrol bölgesi benim neyime yarayacak hiçbir fikrim yok. Sanayi için iş yapabilir, işime yarayabilir. Onu kullanabilirim. Şunu da siliyorum. Bak nasıl buradan dönüp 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 dönüp. İnsanlar da bu arada yani bisikletleriyle sadece orayı kullanabiliyorlar. Sıkıntı olan taraf biraz orada, o noktada kaldık. Şimdi ben bu yolumu şuradan alıp burayı yeniden döndürüyorum. İnsanlarımın yolunu iyice uzatıyorum. Ee, Disaster Response Unit var orada ve aynı zamanda madenler var. Oraya çok fazla giremiyorum o yüzden. Şuradan şöyle yol çekeceğim. Buraya düz bir şekilde gelmesini sağlayıp buradan alt geçit yapacağım. Şuradan sokup devam edeceğim tek yol <laughs> tek yön yapmaya. Araçlar gördüğünüz gibi devam devamlı bir şekilde gidiyorlar. Şimdi buraya konut yapıyorum. Buraya sanayi e, şey alışveriş bölgesi yapıyorum. Hatta şu kısma da konut yapabilirim burada çalışan insanlar için. Şimdi burada geldik. Gördüğünüz gibi burada itfaiye bölümü sıkıntı. Hatta şuraya şöyle çift yapacağım. Bu çift ne demek? İki tarafa da hızlı bir şekilde gidebilsin. Problem yaratmasın. Burada hemen sağlık konusunu görüyorsunuz. Burada renk, e, renkler kötüleşmeye başladı. Şuraya büyük bir hastane yapıyorum ki büyük bir alanı kaplasın. Şuraya elder care yapıyorum yaşlarımız için. Şuraya çocuklarımız için bir şey yapıyorum. Burada da nereye bir şey yapamadık? Buraya bir şey yapamadık. Buraya bir mezarlık koyuyorum. Güzel. Şuraya hemencecik bir şöyle bir polisimiz de koyalım. Burası komple e, güvenli bir bölge haline gelsin. Şurası da yanmış gördüğünüz gibi ama Disaster Response Unit'ler hala oraya gidememiş gözüküyor. Şimdi burayı doldurduğumuza göre bu yola tekrardan geçiş yapabilirim. Şuradan hemen e, çok büyük olmasına gerek yok. Şuradan döndürüyorum. Şimdi burada şöyle bir şey devreye girecek. Stok bölgesi devreye girecek. <clears throat> Bunu kullanacağız artık. Şuradan hemen şurada Stock, e, Stock Exchange'i kuracağız. Burada artık yatırım yapabilecek durumdayız. Şuraya bir bakalım. Ben yalan. Şimdi farm endüstrimiz çok mükemmel gitmiyor ama bu burada durabilir. Healthcare'ımız şurada düşmüş. Güzel. Trafik sıkıntı yok. Şunları bir şöyle alalım. Yalandan kalsın. Hemen bu arada profit yapmaya başladı.
Şunları bir şöyle alıyorum. Hemen Stock Exchange kısmından bunun sağına soluna. Bu pandaymış arkadaşlar. Bir önceki videoda bana ayı ayı diyordunuz ama ben yanlış mı gördüm acaba diyorum. Hayır, pandaymış bu. Ayı değilmiş. Aslında panda da bir ayı olduğunu düşünürsek iki tarafında haklı olduğunu anlayabiliriz. Şimdi bunu buraya koyduk. Bunu da buraya koyuyorum. Hatta şuraya da Inter- International Trade Building kısmını şöyle koysam nasıl olur? Yok ya, oraya koymak istemedim şu an. Şuraya koyacağım. Tamamdır. Bu bölgeyi bayağı bir şey yaptı. Buraya ofis bölgeleri de yapabiliriz aynı zamanda ama şuradan şöyle konut tarafını açabiliriz. Abi burayı tam burayı yapmışlar. Buraya hemen bir rebuild yapıyoruz. Hala insanların ihtiyacı olan şeyler var. Bu ihtiyacı olan şeyler elektrik birincisi. Şöyle buralara şuradan verelim. Elektriği de buradan alamayacak kendisi muhtemelen, o yüzden şuradan şöyle bir bölge uzatıyorum ve elektriği oradan veriyor. Şu yolu hemen şöyle döndürüyorum. on bin olmamıza az kaldı. Düzgün bir şehir yaparak ilerleyeceğiz. Yeniden alışveriş bölgesi ve konut ihtiyaçlarımız var. Şuraya alışveriş alanı, şuraya konut yapıyorum. Aynı şekilde birazcık şöyle güzelleştirelim. Ben buraya şöyle bir Eyfel yapmak istiyorum ve bu Eyfel'in etrafına alışveriş merkezleri istiyorum. Bu tarafına da konut istiyorum şöyle. Güzel bir şekilde gidelim. Turist de çekelim aynı zamanda. Turistimiz de var olsun şehrimizde. Şöyle birleştiriyorum. Şimdi bu yolu devam ettireceğiz. Bu yolu buradan alıyorum. Bak şuraya bin üç yüz, şuraya bin üç yüz eşit bir şekilde. Eşit değil mi bu? Ulan hiç eşit değilmiş gibi ya. Eşit de değil ha. Aynısını yaptığımız halde nasıl eşit olmuyor ya bu? Bunu yaptım işte. Şu an eşitlendi galiba. Ya burada da bu, bu, bu seride de buna takılmayayım ya bu kadar. Yakında bunun için toplanıp döveceksiniz zaten beni. Şuraya toplan. Şimdi burada da gördüğünüz gibi itfaiye konusu birazcık sıkıntı. Buraya da çift taraflı yapıyorum. Buraya da artık yeni okullar yapabilirim. Düşünsenize okulunuz Eyfel'in yanında. Mis gibi. Bunun yanına bir karakol yapıyorum. Ve tabii ki sağlık bölgesinde burada es geçmek istemiyorum. Buraya da aynı şekilde bir Skyscraper Bank yapabilirim. Şu bölgede dursun. Buraya aynı şekilde konutla ödüllendireceğiz şu bölgeyi. Alışveriş tarafımızda yeniden buradan başlayıp devam edecek. Sanayi bölgesi ile ilgili herhangi bir ihtiyacımız yok şu anda. Sadece ihtiyacımız olan şey birazcık çöple ilgili bir sıkıntı yaşıyor insanlar. Çöpün olduğu bölgeyi düzeltmemiz lazım. Şuraya koyalım şöyle bir çöp. Yani çok problem yaşamayacağımız bir bölgeye koymamız lazım. Şey açısından, kirlilik açısından. altı bin altı yüz dört kişiye doğru geldik. Şurada mezarlık koy-, koyacağım buraya. Hatta şuraya Crematorium da yapabilirim. Burada insanların hatta birazcık community pool'a gitmesini, biraz havuzda yüzmesini, birazcık yoga bahçesine gitmesini, hatta birazcık da jimnastik yapmasını, yani birazcık gym'e gitmesini isteyebilirim. Trafik bu arada yüzde seksen yedi. Hemen şöyle stock exchange'ime bakıyorum. Gördüğünüz gibi elli yedide şu an, uf, eksilerde bayağı bir eksi. Bunlara bayağı bir bakmamız gerekiyor ya sanırım. Bunları yani mini oyun içinde, yani bu oyunu bırakıp bildiğiniz ona yönelmeniz lazım. Burada bir sıkıntımız var. Sıkıntımızı Şuradan hemen çözebilirim. Şuraya iki tane yeniden koyacağım. Ve bu sıkıntıyı da burada gidermiş olacağım. yedi bin kişiye kadar ulaştık. yedi bin kişi gayet güzel. Şuradan hemen yeniden şunları diziyorum. Başka yapabileceğimiz şeylere bakacağım. Bir özgürlük heykelimiz var. Özgürlük heykeliyle alakalı bir şey yapabilirim. Stadyum yapabilirim. Stadyum yapabilirim. Şöyle aslında şöyle stadyumlarıma bir bakayım. Şuraya bir stadyum kondurabilirim. İnsanların buraya şuradan stadyum için gelmeye çalışan insanı düşünebiliyor musunuz? Ne kadar acı verici. Ama yüzde seksen dokuz, bu arada bu yüzde seksen dokuz olduysa ben buradan kâra geçeceğim demek oluyor. Bu aslında trafik jel lojistikte. Hadi oğlum yüksel. Ayıp ediyorsun. Bak yüzde seksen yedilik bir trafik flow'umuz var. Senin artıyor olman lazım burada. Beni adam hasta etme burada. Şöyle bir şey yapabiliriz artık. Tabii ki ulaşımı da işin içine katacağız. Ama şöyle tax kısmına bakıyorum ve insa bak. Bunları free public school, schools out demeyeceğim. Education boost veriyorum. Recycling'e okey diyorum. Bu ya- yakmasınlar. Onun dışında City Planning'de Encourage Biking yapıyorum. Çünkü bütün yollarımız bisiklet yolu biliyorsunuz ki. Onun dışında gerek yok başka bir şey yapmaya ama insanları birazcık bisiklete ekstradan teşvik etmek gerekiyor. Onun dışında bir ulaşım bölgesi koyacağız. Şimdi bir otobüs hattı oluşturacağım. Şöyle bir bus depot yaparsam otobüs hattında rahat bir şekilde oluşturabilirim. Hızlı bir şekilde ulaştırayım, e, ulaştırayım da diyorum, yapayım. Gördüğünüz gibi bu T yolun bu tarafından dolanıp geri geliyor. En son noktadan yapabilecek bir şey yok. Şöyle bir otobüs hattı oluşturdum. Bu arada sekiz bin yedi yüz kişiye kadar dayandı nüfusumuz. Gayet güzel, hiç sıkıntı yok. Burada şimdi insanlar bunu istiyor, bunu istemiyor. O yüzden konut yapıyorum ki insanlar buraya ev kursunlar. İnsanlar buraya yatırım yapsınlar, konut alsınlar. İnsan dediğimiz bölüm bizde. Şimdi burada şöyle bir buraya vurmak istemiyorum. Şuradan gelecek, değil mi? Aynen. Şöyle biraz daha buraya dayansın. Aynen. Şunları da şuradan şöyle çekiyorum. Bir kare alıyorum. Buraya bağlayacağım. Şuradan dönsünler. Hatta buraya da ne gibi şeyler yapabiliriz? Buraya da sağlıkla ilgili kısım yapabilirim. İşte sağlık, itfaiye ve polis üçlüsünü bu noktaya yerleştirebilirim. Şurayı alışveriş alanı yapıyorum. Şurayı da normal bildiğimiz konut bölgesi oluşturuyorum ve s-, buranın suyunu vermem gerekecek. Buraya bir daha ulaşım olmamış gördüğünüz gibi, yetişememiş itfaiye. Yani itfaiyeye de bir şey demiyorum. Gitmesi gereken yol çok uzun o tarafta. yüzde seksen dörtlük bir trafik kısmımız var bu arada. Bunlar ne istiyor? Not enough buyers for product. Tamam, not enough. Ben bu şehri biraz daha iyice çok kötü bir hale getireyim. Gerçi on bin oldu nüfusumuz, aslında bitti yapacağımız her şey ama burada hemen iyice beter hale getirmek için ne yapacağım? Burada hemen trenimi seçiyorum. Kargo istasyonu buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Nerede bizim tren şeyimiz? Tren yolumuz şuralarda bir yerde olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam şurayı almam lazım.
Şuraya alıyorum. Bu tren istasyonunu direkt olarak buradan çekeceğim şimdi. Şuradan gelsin. Buradan bağlıyorum. Direkt olarak buraya getirdim. Yani aslında burada hemen dışa ticaret veya hemen bak gitti gördüğünüz gibi. Çünkü buradan birazdan tren gelecek ve bize mal getirecek burada. Aha, kaybetti takım. Lost. Allah kahretmesin sizi. Verdiğimiz emeklere yazık, emeklere. Burada durumumuz ne? Burada hepsinden <laughs> zararlı durumdayız şu anda. on bin üç yüz otuz kişilik nüfusta o yüzde seksen üçlük pardon. yüzde seksen dört, yüzde seksen yedi, yüzde seksen iki bu değişiyor biraz. Bu civarda bir, e, şeye sahibiz. Trafik flow'una sahibiz. Bence gayet güzel. Şöyle bir bakmak gerekirse neler olduğunu. Buradan direkt dümdüz bir şekilde giriyorlar. Bu arada otobüste kullanıyorlar gördüğünüz gibi. Agam, agam siz bisikletle gitmiyorsunuz ama he tamam, burada bisiklete biniyorlar. Tamam, bisiklet de o bir anda çıkıyor ortaya. Burada hemen daha güzel bir bölge. Oo, Eyfel'imiz var burada. Burada hemen dümdüz. Aslında yollar çok güzel. Bisiklet kullanan var, otobüs kullanan var, araç kullanan var. Hiçbir sıkıntımız yok. Tek problem araçların istedikleri zaman dönemiyor olmaları. Neredeyse yolun sonuna kadar gitmek zorunda olmaları. Buradan hemen rüzgar türbünün oradan bir U dönüşü yapıp yollarına devam ediyorlar. Bu videodan da bu kadar. Aslında bunu daha da büyütebilirsiniz. Daha da güzel olabilir. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Çünkü dediğim gibi düzgün bir şeyler yapmaktan çok sıkıldığım için bu tarz farklı şeyler denemek istiyorum. Denemek istediğim, gördüğüm ama henüz denemediğim şeyleri sizinle beraber videolarda deneyeceğim. Bunu da ilk defa denedim. Aslında daha önce yapmamıştım. Direkt olarak videoya geçtim. Zamanım kısıtlı olduğu için. Öpüyorum sizleri. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın diyorum. Ve görüşmek üzere diliyorum efendim. Hoşça kalın. Sağ olun. Var olun.